Belediyemiz tarafından koronavirüs salgınına karşı alınan önlemler aralıksız devam ediyor. Okullar, toplu taşıma araçları, camiler ve halkımızın yoğun kullandığı alanlar ekiplerimizce dezenfekte ediliyor. Aliağa'mızda virüs fırsatçılarına geçit yok. Zabıta ekiplerimizce ilçe genelinde fahiş fiyat denetimi kesintisiz devam ediyor. Ekiplerimiz Alo yüz elli üç Hilal Masa hattına iletilen isteklere anında cevap veriyor. Aliağa'mızın takımı Aliağa Spor F K'da yeni dönem. Takım sezon sonuna kadar altyapı antrenörü Murat Topal'a emanet edildi. Burak Akyıldız ise sportif direktörlüğe getirildi. Belediyemiz Övün Çanakkale isimli video kliple şehitlerimizin aziz hatıralarını andı. Video klipte Aliağa Belediye Başkanımız Serkan Acar, belediye personelleriyle birlikte Çanakkale türküsünü seslendirdi. Aliağa'ya gelen Tarım ve Orman Bakanımız Doktor Bekir Pakdemirli, Aliağa Belediye'mize ziyarette bulundu. Aliağa Belediye Başkanımız Serkan Acar, makamında ağırladığı Bakan Pakdemirli ile ilçeye yapılması planlanan yatırımlar hakkında istişare etti. Bu haftalık da bu kadar. Önümüzdeki hafta buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.